Efendim, sigorta için yıllık prim yirmi bin. Sağlık sigortası herkes için gerekli.
Peki bir yıl mı geçerli? Sigorta ücreti ne kadardı?
yirmi bin efendim.
Tamam, çek yazıyorum size.
Bay Thakur, bu kişi aileden olmalı.
Damini Rajender Bharti.
Peki.
Ne oldu? Neden şaşırdın Damini? Sen de bu ailenin bir ferdisin. Ailem için bu kadarını yapamaz mıyım yani?
Efendim, sigortaya hiç gerek yok. Ben gayet iyiyim. Hem zaten bizim gibi fakirler için öyle bir şeye ne gerek var?
Damini, hastalık zengin fakir bakmıyor. Siz çeki alın. Damini de imzalasın lütfen, hadi.
Peki. Şuraya bir de şuraya.
Merhaba teyze. Kalkmışsınız.
Nasılsın Jogi?
İyiyim. Siz nasılsınız? Tapasya nasıl?
Gayet iyi.
Peki ya Ichcha'm?
Nasıl olsun yavrum? Çok iyi. Yediği önünde, yemediği arkasında. İş derdi yok. Çalışma derdi yok.
Ichcha'yı sorduğum için kusura bakmayın. Siz istediğiniz gibi dinlenin. Nasılsa buraya dinlenmeye geldiniz, öyle değil mi? Kendi eviniz gibi rahat edin, tamam mı? Pushkar ve Rohini ile konuşun. Ben gidiyorum.
İyi günler Bay Thakur.
İyi günler.
Bugüne kadar eniştem bana sigorta yaptırmadı. Gördün mü? Gördün mü olanları?
Her şeyi görüyorum.
Bir şey yapmalı anne.
Oğul ve gelin bir şey yapmadığında anne imdada koşar zaten, değil mi? Söyle Puşkar. Divya gideli ne kadar oldu? İkiniz tüm gün evdesiniz. Jogi'nin kalbini kazanmaya çalıştınız mı? Biriniz sadece yemek derdinde. Diğeri desen boş düşünceler. Damini evi ele geçirdi bile. Siz şu halinize bakın. Oturun derdinize yanın.
Hiçbir işe yaramazsınız zaten.
<laughs> Ama bana yapacak bir şey kalmıyor. Sabahları Damini kahvaltıyı hazırlar, sebzeleri poha hazırlar, masayı donatır. Ben de midemi doldururum, afiyetle yerim. <laughs> Evet, çok güzel hazırlar, çok güzel.
Bütün bunlar mideni doldurduğun için oluyor zaten. Hala yiyorsun. Hizmetçi baş köşeye kurulmuş. Siz de böyle ortalıklarda geziniyorsunuz boş boş. Yemeğe gelince ye. Ama hazırlamaya gelince ortadan kaybol. Böyle şey olmaz. Yiyeceksen oturup kendin hazırlayacaksın, anlaşıldı mı?
Anne dinle, gerçekten denedik. Bir kez e, eniştem için bir şeyler hazırlamıştı. İkinci lokmada boğazına takıldı. Öksür öksür fenalaştı.
Hıh. Ben çok güzel yapmıştım. Benim yaptığım yemeği beğenmediyse eğer ben ne yapabilirim? Söyleyin lütfen, ne yapabilirim?
Yemek yemek. Gece gündüz yemek yiyorsun.
Ay Tanrım, şimdi neden beni azarlıyorsun? Artık eniştem senin söylediklerini dinlemiyor bile. Bunda benim suçum ne? Söyler misin ben ne yaptım?
Sessiz ol ve anlat. Hadi anlat.
Hayatın yemek yemek olmuş. Başka bir şey düşünemiyorsun sen. Damini sabahtan akşama kadar eniştemle ilgileniyor. Meyve suyundan ilacına, yemeğinden içmesine her şeyle ilgileniyor.
O hizmetçi bu şekilde hizmet ediyor ve Jogi'nin kalbini de böylelikle kazanıyor. Şimdi beni dikkatlice dinle Rohini. Bugünden itibaren Jogi ile sen ilgileneceksin, anlaşıldı mı? Damini'yi izleyip iyice öğrensin.
Evet evet, bugünden itibaren sen eniştemle ilgilen. Biz de Damini'ye artık ona ihtiyacımız olmadığını söyleyelim. Tamam mı?
Tamam.
Tanrı en iyisini bilir.
नन्हे नन्हे से हाथों में गुड़िया पुरानी, किस्मत अपनी तो जैसे।